Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 13 Mayıs 2024 Pazartesi, Borsa İstanbul'da yeni haftanın ilk işlem günü sona erdi. Görüldüğü üzere 18.08 saatlerimiz, 1-1,5 dakika sonra seans tamamen sona erecek 18.10 itibariyle. BIST 100 bugünü iyi geçirdi diyemeyiz. Lilak Kağıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi Lilak ile ilgili video çekiyoruz ama BIST 100'ün de genel olarak maalesef çok kötü bir günü geride bıraktığını söyleyebiliriz. Pek çok yan tahta tarumar olmuş durumda. Buna halka arzlar da eşlik etti. Gerek Koton gerek Lilak. Biraz önce Koton'u da çektim, kanala yükledim. Onu da izlemek isteyen arkadaşlar göz atabilirler. Lilak Kağıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi bilindiği üzere geçtiğimiz hafta itibariyle Borsa İstanbul macerasına başlamıştı. Perşembe günü ilk işlem günüydü. Perşembe gününü tavan yaparak geçirmişti. Ardından Cuma günü seansa artı başlasa dahi gün sonu itibariyle düşüş yaşamıştı. Ve bunların da videolarını çekmiştik. İzlemeyen arkadaşlar göz atabilirler. Lilak hisse halka arz fiyatının altına düşer mi? Lilak Kağıt neden düşüyor? Videomuz var. Bunun yanı sıra Lilak hisse ilk günden neden tavan bozdu? Lilak hisse devre kesti ve tekrar tavan oldu. Düşer mi? Videomuz var. Bunlar da açıkçası önemli bilgiler vermiş idim. Dikkate alan arkadaşlar olduysa en azından hissede şu anda zararda olmadıklarını düşünüyorum. Zarar etmediklerini düşünüyorum diyebilirim. Gelelim bugüne. Bugün Lilak Kağıt maalesef iyi bir başlangıç yapamadı. Ardından da düşüşüne devam etti. Ve bir ara taban olmamak için açıkçası direndi ama maalesef taban olmaktan kurtulamadı. Görüldüğü üzere saat 10.12 itibariyle seans açılışından sonra devre kestiğini görüyoruz. Ardından da peyderpey geri çekildi ve günü taban fiyattan kapattı. Bugünün istatistiki verilerine göz atalım. Ardından tahtasına ve alanına satanına AKD'sine göz atalım. Bugünü 35 lira 86 kuruştan günün taban seviyesinden kapattı Lilak Kağıt hissesi. Gün içerisinde doğal olarak görmüş olduğu en düşük seviye 35.86 tabandan kapattığı için en yüksek düzey ise 39 lira 84 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalaması 36 lira 68 kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalamasında altında kapanış yapması açıkçası olumsuz diyebiliriz.
Hacmine bakacak olursak 57-58 milyon lottan fazla hacim yaptığını görüyoruz. Bu da 2 milyar TL'nin üzerinde bir rakama tekabül eder. Bilindiği üzere halka açık konumda 120 milyon lotu var. Bu lotların yaklaşık yarısı hacme konu oldu bugün Borsa İstanbul'da Lila Kağıt özelinde. Hacim sıralamasına baktığımızda borsadaki 600'e yakın hisse arasında ilk 10'a girdi neredeyse. İlk 10-11'e girdi diyebiliriz. 600'e yakın hisse arasında bugünkü hacim sıralamasında Türk Hava Yolları ilk sırada yer alıyordu. Ereğli 2. Koton 3. Akbank 4. İş Bankası C hissesi, İşçitir, Tüpraş, Yapı Kredi hissesi, Şişe Cam hissesi, Pegasus, Agrotek hissesi, Agrot ve ardından Lilak'ı görüyoruz. Aselsan'ı geride bırakmış Sasa Polyesteri, Koç Holding'i, Ekgio, Emlak Konut hissesi, Tofaş Otomotiv, Halkbank Garanti, Zorlu Enerji hissesi, Zoren, Sabancı Holding hissesi, Sahol ve Petkim gibi önemli şirketlerin hisselerini hacim bakımından geride bıraktığını söyleyebiliriz. Elbette hisse değer bakımından bugün taban oldu ama bu hacim sıralaması arkadaşlar. Gelelim tahtanın durumuna. Tahtanın tabanında 3 milyon lottan fazla satış emri görülüyor. 35 lira 86 kuruşluk taban seviyede. 51 bine yakın emir adedi ile 3 milyon lot satışa yazılmış. Yani bireysel yatırımcının da peyderpey satış yazdığını, tabanda satış için beklediğini görüyoruz. Şimdi bir yandan kurumsal yatırımcının da açıkçası sattığını söyleyebiliriz. Neden? Görüldüğü üzere burada satan tarafı şu anda mesela global, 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 global bilindiği üzere genellikle kurumsal yatırımcının işlem yaptığı aracı kurumlardan. Ki AKD'sine göz atacağız birazdan. AKD'sinde de bireysel yatırımcıdan ziyade bugün kurumsal yatırımcıların da satış yaptığını söyleyebiliriz maalesef. Şimdi tahtada durum bu şekildeydi. Burada pek çok yatırımcı biliyordur ama şuna da bir parantez açalım. Neden satamıyorum diyen arkadaşlar oluyor. Lilak neden satamıyorum? Koton neden satamıyorum? Arkadaşlar bir hisse taban yaptığında herhangi bir hisse fark etmez. Tabanda verdiğiniz emir sıraya giriyor. Yani siz buradaki 2,5 milyon lot yazılı iken emir verdiyseniz 2 milyon 500 bin birinci lot olarak sıraya giriyorsunuz. Ancak önünüzdeki 2,5 milyon lot satılacak da sıra size gelecek. Öyle sizin lotlarınız satılacak. Yani tabanda 3 milyon lot yazılı iken ve siz atıyorum saat 16 civarında emir vermiş iken bunların önüne sizi koymaz Borsa İstanbul. Önce sizin önünüzdeki emirler satılır. Yeterli alıcı var ise yahut onlardan silen olur ise sizin emriniz ilerler ve sıra size geldiğinde, yeterli alıcı olduğunda, alıcı geldiğinde tahtaya sizin de satışınız yapılmış olur.
Bunu da belirtmiş olalım. Bu Lilak hisse özelinde değil, sadece bütün hisselerde durum bu şekilde olur. Tabanda bekleyen. Tavanda bekleyen de zaten bunun tam tersi. Tavanda alım için bekleyen olduğunda satıcı olursa alırsınız, olmazsa almazsınız. Burada da durum onun tam tersi. Gelelim AKD'sine. İş yatırımı görüyoruz. Bugün özelinde alıcılarda ilk sırada 1 milyon lota yakın alım yapmış İş yatırım 37 lira 26 kuruş ortalamayla. Gedik yatırım 300 bin lota yakın, Trive 250 bin lota yakın, Oyak 225 bin lot dolayında, Phillip Capital 145 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 1,5 milyon lot dolayında alım yapmışlar tahtadan. Satış tarafına baktığımızda Ziraat ilk sırada. Bilindiği üzere genellikle bireysel yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumdur Ziraat. 1.4 milyon lota yakın satış yapmış durumda tahtada. Akabinde garantiyi görüyoruz. 1 milyon lotun hemen üzerinde 1 milyon 50 bin lot dolayında satış yapmış. Yapı Kredi 460 bin lot, HSBC 250 bin lota yakın, BOFA Bank of America 87 bin lot dolayında ve diğer aracı kurumlarda 170 bin lot dolayında satış yapmışlar. Şimdi Ziraat'ı genel olarak bireysel yatırımcı olarak kabul edersek HSBC, Yapı Kredi, BOFA gibi genellikle kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlardan da satış olduğu söylenebilir. Burada olumsuz nokta ise şu: diğer aracı kurumlara giden 1,5 milyon lot var. Yani bir miktar hisse piyasaya dağılmış diyebiliriz. Pek çok farklı aracı kurumdan alım olduğu anlamına gelir bu diğerdeki 1,5 milyon lot. Çok önemli bir rakam mı diyecek olursak çok önemli bir rakam değil. Neden değil? 120 milyon lotu var halka açık konumda Lilak'ın. 1,5 milyon lot bunun içerisinde pek bir orana tekabül etmez bir bakımdan da. Ama yine 120 milyon lotun olması açıkçası biraz negatif etkiledi hisseyi. Koton'da da benzer durum var. Çünkü tahtası büyük. Yani 120 milyon lot çarpı güncel fiyat yaptığınızda neredeyse 4-4,5 milyar TL civarında bir tahta büyüklüğüne işaret eder ki yani tutması biraz zor bir tahta ki tutmaya da uğraşmadı zaten kurumsal yatırımcılar ve hisse halka arz fiyatının altına indi. Tutmaya neden uğraşmadılar? Bilindiği üzere faizler yüksek, kurumsal yatırımcı da kaldırabileceği daha uygun büyüklükteki tahtalara yöneldi. Özellikle son birkaç ayda bunu görebiliyoruz. Yabancı yatırımcı ise daha çok bankacılık ve holding hisselerine yöneldi. Halka arz hisselerine pek rağbet etmediğini söyleyebiliriz son dönemde. Peki bundan sonra ne olabilir? Son olarak buna da değinerek videomuza son verelim. Lilak'ın daha önce iki videosunu çekmiştik. Şimdi halka arz fiyatının altına düştüğü için açıkçası hani bu noktadan sonra zararına satmak da pek mantıklı mı bilemiyorum. Ama halka arzdan alınan lotların bir kısmını satıp En azından maliyetin büyük kısmını çıkaranlar varsa zaten onlar sıkıntı çekmeden portföylerinde ellerindeki 5-10 lotu bulundurabilirler orta uzun vade. Onlar için pek problem yok. Ama eğer ben lila kağıt almak istiyorum, ne seviyeden alayım vesaire gibi düşünceleriniz var ise mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölün. Kademeli alım yapmaya özen gösterin eğer alım yapacak iseniz. Zira hissenin düzeltmesinin düşüşünü nerede durduracağı henüz net değil. Tahtayı izlemekte, AKD'yi izlemekte fayda var. Amiyane tabirle tek kurşunla hiçbir hisseye giriş yapmayın. Hele hele yeni halka arzlarda bunu asla tavsiye etmeyiz. Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölerek kademeli alım, kademeli satım stratejisini gözetlemek lazım. Bunu uygulamak lazım. Dediğim gibi tahtası bir miktar büyük. O nedenle bu 120 milyon lotu var halka açık konumda. Bunların da büyük kısmı bireysel yatırımcının elinde. Bu şekilde halka arz edildi çünkü. Bir miktar daha sanki satış baskısı devam edebilir gibi hissenin üzerinde. O nedenle AKD'sini günlük işlemleri takip ederek, eğer işlem açmak istiyorsanız dahi paranızı 3'e 4'e 5'e bölerek işlem açıp kapatabilirsiniz. Dikkatli olmakta, risk almamaya çalışmakta fayda var. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Bunun yanı sıra geçtiğimiz hafta katıl butonunu aktif hale getirdik kanalımızda. Katıl butonu üzerinden bütçenizi zorlamayacak şekilde kanalımıza destek olmak isterseniz de yine müteşekkir oluruz. Teşekkürler. Haftanın geri kalanı için şimdiden bol kazançlar.